Selamun aleyküm. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, Müslüman bir beldede, Müslüman bir anne babadan dünyaya getiren Rabbimize hamdü senalar olsun. Peygamberi iki cihan serveri Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ailesine, ashabına, ehli beytine salatu selamlar olsun. Rabbim onların şefaatlerine bizleri nail eylesin. Evet, bugün yine sizlerle İmam Hatip Ortaokulu olarak hazırlamış olduğumuz İftara 5 Kala programımızla bir aradayız. Rabbim bizleri Ramazan'ın feyzinden, bereketinden nasipdar olanlardan eylesin. Bugünkü İftara 5 Kala programımızın misafiri 7C sınıfından Muhammed Talha AKGÜN. Muhammed Talha, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
İyiyim hocam, siz?
Nasıl geçiyor Ramazan?
İyi hocam. Oruçlarımızı tutuyoruz.
Evet, güzel tutuyorsun. Oruç zorluyor mu seni?
Yani hocam bazı günler çok zorlanıyorum, bazı günler rahat geçiyor.
Evet, olabilir. Biliyorsun Peygamber Efendimizin özellikle çocuklarla ilgili, oruçla ilgili çok güzel müjdeleri var. İnşallah Allahu Teala bu müjdelere hepimizi nasip eyler. Evet Muhammed Talha, bugün bize neyden bahsedeceksin?
Ebu Zer'in tanımadığı bir kişiye kefil olmasına.
Evet, seni dinliyoruz Muhammed.
Bir grup insan bir adamı öldürmüşler. Onlardan biri 2 gün zaman istemiş. Neden istedin diye sorduklarında kardeşine altın, bir miktar bir para vermek için 2 gün istiyorum demiş. Adamlar sana güvenemeyiz. Sana bir kefil lazım. Adam da ben Ebu Zer'e güveniyorum. Ebu Zer bana kefil olur dedi.
Evet.
Sonra Ebu Zer'i çağırdılar. Ebu Zer kefil olur musun bu adama dediler. Ebu Zer olurum dedi. Sonra adam gitti. Bir gün geçti, 2 gün geçti.
Evet.
Adam geri gelmedi diye Ebu Zer idam edilecek. Sonra tam idam sehpasını kurdukları zaman adam geri döndü. Hazreti Ömer dedi ki sen niye bu adama kefil oldun? Ebu Zer de dedi ki çünkü ümmet arasında güven ortamı olmadığını söylemesinler diye ben bu adama kefil oldum dedi.
Yani müşriklerin eline bir koz vermemek için.
Evet hocam, aynen öyle.
Evet. Bu konudan anladığım benim biliyorsun Peygamber Efendimiz de o dönemde Muhammedül Emin sıfatıyla tanınıyordu. Güvenilir insan olarak biliniyordu. Müşrikler bile ona güveniyordu. Eşyalarını ona teslim ediyordu. Hatta bu konuyla ilgili Hacerül Esved taşının Kabe'nin onarımından sonra yerine konulma hikayesi var. İstersen bize ondan biraz bahsedebilirsin.
Kabe'yi daha yeni onarmışlardı ve önemli bir taş olan Hacerül Esved'i kim yere koyacak kavgası çıkmıştı.
Savaş bile çıkabilirdi. O kadar ciddi bir mevzuydu. Sonra dediler ki Kabe'ye ilk gelen kişi bu kimin taşı alacağını, kimin taşı koyacağını karar versin. Sonra bir baktılar Kabe'ye Peygamber Efendimiz gelmiş. Herkes bir mutlu oldu. Muhammedül Emin geldi, Muhammedül Emin geldi dediler.
Evet.
Ondan sonra Peygamber Efendimiz'e, o zaman peygamber olmamıştı, sordular. Ne yapalım biz, Kabe'ye taşı kim koyacak? Dedi ki bir tane yere örtü sereceğim. Üzerine taş koyacağız. Oradaki tüm kabile reislerinin hepsi ucundan tutacak. Taşı ben yerleştireceğim dedi. Ve öyle mevzu halloldu. Herkes de memnun oldu bu mevzudan.
Evet, bütün Müslümanların ona güveni boşa çıkmamış oldu. Güzel bir çözüm üretmiş oldu Peygamber Efendimiz burada.
Evet.
Evet, bugün Muhammed Talha öğrencimiz bize güvenilirlik konusuyla ilgili ashabın yaşadığı, Peygamber Efendimizin döneminde yaşanan olaylardan bahsetti. Bugün toplumumuzun en önemli ihtiyacı olan ahlak duygularından bir tanesi gerçekten bu. Ramazan'da bu duygular sizin de bildiğiniz gibi artıyor. İnsanların, ümmetin birbirine güveni artıyor. Rabbim bu güveni eksiltmesin. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar.